Bu arada ne diyeceğim biliyor musunuz? Benim telefonun ekranı çok fena derecede GG. Mesela ekranı her açtığımda böyle 5-10 saniyeden sonra ekranı değişik değişik şeyler kaplıyor. Beyazlaşıyor falan böyle. Zor şartlar altında video çekiyoruz. <laughs> Deneme oldum. Kaç dakikada oldum? 41 dakika 42 saniye. 1 saniye. Değişik oldu cümle ama neyse. Şöyle 42 saniye. Lan bir dakika. <laughs> 41 dakika 42 saniye. İlk başta da saniyenin peşine bir saniye bekleyin anlamında dedim. Ama sonra anlamsız şekilde bir de tekrar 42 saniyede başladım. Neyse. 35 doğru 5 yanlış. 41 dakika 42 saniye. Tek şu yanlıştan pişmanım. Bu bayağı hani malca geldi bana. Çünkü burada bariz şekilde cevap Denizli. Adana niye seçtim bilmiyorum. Çünkü bu durumdan yakın yani. Yakınması da nerede bir dakika. Lup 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 lup. Heh, direkt burada belli yani. Niye Adana işaretledim hiçbir fikrim bulunmamakta. Ama olsun. Bir tane böyle dikkat dağınıklığı. Gerisi güzel. 35 doğru 5 yanlış. Bu arada birkaç hatanın da dil bilgisinden olması üzdü. Dünyanın en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. <laughs> O ne değişik bir girişti lan. Yine 4 gün ara verdik. Şu YouTube'a bir ara vermemeyi becermemiz lazım. Değil mi? Becerelim. Ara ver... Dur. Elimi göstermeden <laughs> masaya vurdum. Ha şöyle. Ara vermiyoruz ulan falan. Bu sandalyenin gıcırdamasına kanserim ama... Aması yok aslında o kadar. Kanserim sadece yani. Yapacak bir şey yok. <laughs> 30 saniye oldu ama aslında hiçbir şey demedim. Değil mi? Ne? 33 oldu ve hala bir şey demedim. 35 oldu ve hala bir şey demedim. <laughs> Ay, duramıyorum, saçmalamadan duramıyorum dostum. Neyse bu müzikten de telif yersem çok gülerim. Yapacak bir şey yok. Şansımızı deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Neyse. Şimdi 4 gündür video gelmedi ama ben çalışmaya devam ediyordum. Yine ortalama 4 saat 5 saat. Ama dün 2-3 galiba. 2 mi 3 mü çalıştım? Neyse bu civarlarda gidiyor yine. Ama artık buna el koymanın vakti geldi. Böyle gidersek olmaz hocam. Bir efsane olmamız lazım. Adımızı tarihe yazmamız lazım. Büyük başlayıp büyük başlayıp küçük bitirmemiz yok mu? <laughs> Ne tam dur. Büyük başla, büyük bitir hocam. Evet, görev başarısız oldu. Yeni bir güne geçtik. Gerçekten. <laughs> Bilmiyorum ya. Görev niye başarısız oldu? Bir, önce internet gitti. Ve o yüzden yeteri kadar hani çalışamadım. Çünkü bir noktadan sonra video izlemem gerekiyor ve bunun için internet gerekiyor. İki. İki neydi? Ha, iki babam. Tabii ki babam olmazsa olmaz. Babam var ya, olmazsa olmaz. 2 hafta her şey çok güzel giderken bugün yine problem çıktı. Niye çıktı? Annem gitti babama YouTube işini hatırlattı. Babam dedi YouTube ne alaka? Girsin gerçek bir işe girsin. YouTube ne işine yarar?
YouTube nedir? Kavga çıktı. Bir de mezunluk iş konuları falan. Diyor ya işe gireceksin ya da okula gideceksin. Ortası yok falan böyle. Ya derece yapmak istiyoruz baba ya. Neyse işte dün de şey dedi. Yarın kesin iş bul falan. <laughs> Bilmiyorum artık. O yüzden akşam yani full bu tartışmaya gitti birkaç saatte. Yapamadık. Bugün deneme atmam. Türkçe denemesi. Atabilirim. Atsam mı atmasam mı lan? Neyse bunları şimdi videoda düşünmeyeyim. Öyle işte, görevin başarısız olmasının sebebi bunlar. 2 haftalık lale devri bitti. Yine sıkıntılı günler beni bekliyor. Bakalım ne yapacağım, hiçbir fikrim yok yani ikna etmek için veya nasıl bir savaş vereceğim. Hani iş şu raddeye geldi, amcanlarla konuşturayım seni falan. Ya, akrabalar giriyor işte. Ben kimseyle konuşmak falan <laughs> istemiyorum. Hani hiç kimsenin beni ikna edebileceğini de sanmıyorum, bu kararımdan döndürebileceğini. Bilmiyorum artık yani. Ha, evden kovulmaya kadar gitti bu tehdit işi. Bakalım ne olacak. Bakalım. Ha işte böyle en zor zamanlarımızda her zamankinden daha mutlu hisseder ve daha iyi yaparız. Hate. Vallahi teker teker gösterirsem zulüm olur. Baştan şuraya kadar. Nereye kadar lan? Ha, şuraya kadar. Her konudan birer test. Tabii kitapta olmayanlar için internetten çözdük. Orayı da gösterelim. Şöyle, evet. Ayın 13'ü olarak olanlar lan Discord'dan mesaj geldi. En son video olarak 54'te miydik? Vallahi fena yardırdık. Of of fena. <laughs> Çok iyi oğlum. Dostlarım unutmayın, kontrol edebileceğiniz tek şey zihninizdir. Başkalarını veya başkalarının düşüncesini kontrol edemezsiniz. Ama olaylara nasıl tepki vereceğinizi siz kontrol edersiniz. Gözyaşı dökmek yok, üzgün hissetmek yok, sinirlenmek bile yok. Sadece yola devam. Devam ettiğimiz ve kalbimize adadığımız sürece neden herhangi bir dış etken bizi üzsün ki? Değil mi? Devam devam.